Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün OnlyUp oynayacağız. Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Hep yukarı doğru zıplayacağız. Hep yukarı çıkacağız. Amacımız o. Hep yukarı doğru çıkacağız. Şu karşıdaki görünen kişiye eğer ki yaklaşırsak sonuç bu oluyor. Hop bizi atıyor. O yüzden onlardan uzak duracağız. Ha, ama hepsi öyle değil. Bazıları da mesela oyun kaydettiği de oluyor. Onlara yaklaşacağız ama bunlara yaklaşmayacağız. Bunlar bizi itiyor. Daha böyle yukarı çıkacağız. Nasıl çıkacağız? Bakalım. Başlayalım çıkmaya. Bu kadar yani bitirebilir miyiz? <laughs> Bilmiyorum. Bayağı. Bayağı var. Yani her yer böyle kolay değil. Şu an merdivenden çıkıyoruz. Daha zor alanları da var ve zor alanlara doğru gelmeye başladık. Amacımız düşmemek. Sürekli yukarı çıkacağız. Hadi ama. Ah, tutamadım. Tutamadım. Tutamadık. Birazcık şöyle açılalım.
Bu sefer olacak. Ay, gidiyorduk.
Annesi.
Düşüyorduk az daha.
Bak gel bak.
Ah! Tutunamadık. Hadi artık yani olsun. Atlayamadık. Hadi tutun artık, tutun artık, artık tutun. Hı. Doğru, çok hareket ediyorsun. Yani. sekiz dakikadır hiçbir şey yapamadık bak. Düşüp çıkıyoruz, düşüp geri çıkıyoruz. Ah! <laughs> Tamam, şimdi. Tamam. Şimdi aynı performansı bir daha. Evet. Son. Mükemmel.
Hayır, düşemezsin. Ah. Hmm, oradan da gidebiliyoruz. Hayır, ben buradan gideceğim. Ay. Hayır, kayamazsın ki yani. Oradan kayamazsın. Saçmalama. İstersen. Aa! <clears throat> Yapacağız. Bu sefer yapacağız. Gene bur Aa, gene buradan gitmeyi düşünüyorum. Diyordum tam. Gidemeden düştük. Şuradan gideceğim ya bu sefer. Dur bakalım. Ne değişecek? Merak ediyorum. Bize ne katacak burası? Ee, e buradan gidemiyormuşuz. Aman be, boşuna geldik be. Oradan gidiş yokmuş. O neyse, onu öğrenmiş olduk. Oradan şu aşağıdan ev, eve zıplayıp oradan ona zıplayabiliyormuşsun sanırım. Öyle diye anladım. Kenara sıkışıyorum oradaki. Şu araya sıkışıyorum. Şu araya niye ben sıkışıyorum ki?
Hani size demiştim ya, e, bunlara dokunduğun zaman sizi itiyor bazıları da oyunu kaydediyor diye. Bu arkadaş oyunu kaydediyor. Buna şöyle yavaştan bir yaklaşalım. E, F'ye basalım ve ona güle güle diyelim. Aramızdan ayrıldı. Evet, artık yandığımız zaman buradan başlayacağız. Ta en aşağıya inmeyeceğiz. Ee, yani zaten birazdan gösteririm size, örnekte <laughs> düşeceğim çünkü belli. Yani düşmemeye çalışacağım. Umarım düşmeden geçebilirim. Şuraya evet tutunmam lazım tam diyecektim. Ve tutundum zaten. Aynı performans burada da, evet. Çok güzel ya. Aa, kendimi nazar etme şeklim. Yani şimdi size örnekte olduğu gibi göstereceğim. Düştüm. Bak yukarı çıktım hemen buraya. Hiç uğraşmadan bir daha. Yani düştü mü bir daha buradan başlayacağız bu şekilde. Hayır. Yani hayır, tamam, hayır artık. Artık yani. Düşmeden halletmemiz lazım. Tut tut lütfen. <laughs> Ya basmadım ya. Yürüdüm ya. Basmadım ya.
Bildiğin yürüdüm ya. Basmadım. Ama yani, ama yani yeter artık. Yeter. Şurayı bir atlayalım artık. Aynı yerde takılıp durduk. Tut, evet. Tut, tut. Ay, gene basmadım ama o tutundu. Gene basmadım. Niye ben basmıyorum? Allah Allah. Hayır ya. Hayır. Aynı yerde düşüp düşüp duruyorum bak. Aynı yerde. Bak aynı yerde. yirmi iki dakikadır hiçbir şey yapamadık. Hiçbir şey. Ah! Tamam, bu sefer geçeceğim artık. Gerçekten yeter. Yani. Gerçekten yeter. İyi, gene burayı bitirdik bu sefer. Ya şunları bir geçemedim ya. Allah Allah. Tut. Oo, gidiyordum. İşte şurada çok ters atlıyorum ben. Gene gidiyorduk. Gene bir... Oo. <laughs> Sonunda, sonunda. O diğer yolu kullanmamamın sebebi bu çok böyle ince ve sürekli düşüp düşüp duruyoruz. O yüzden o yolu hiç kullanmıyorum. Bu yolu tercih ediyorum. Şimdi Biz burada nereye atlayacağız? Evet. Yukarısı böyle duruyor ama nereye atlamamız gerektiğini. Hop. Evet. Nereye geldik? Nereye geldik ki biz? Gene biz yanlış bir yere geldik. <laughs> Muhtemelen. Hayır. <laughs> Hayır. Şimdi de işte burada o bizi böyle havaya zıplattı mı biz yanlış yere atlayacağız. Gene en baştan başlayacağız. Şimdi o bizi havaya zıplattı mı bizim nereye atlamamız lazım? İlk başta bir bunu düşünelim. Nereye atla, atlayabiliriz? Ay nereden gidiyor o da belli değil ki. Şimdi biz nereye atladık? Şuranın arkasına atlamıştık. Ee, bizim nereye atlamamız lazım? Acaba yukarı zıplattığında bizim şuradaki şu taşa mı zıplamamız lazım? Yani oraya zıplayabiliyor muyuz? Dene ya dene. Aa, ha, oraya atlayacağız. O bizi tut. Oh! Dur hoplatma, sakın hoplatma. Buradan nereye gideceğimizi bir bulalım. Şuraya mı gideceğiz acaba? Şükür. Ha, buradan şuraya, oradan öyle mi? Oraya mı atlayacağız? Orada da yatak var. Dur bakalım. Oraya atlarsak şuraya geçebiliriz. Oradan şuranın üstüne. Aynen. Tamam. Evet. Bizi en hadi ya. Nasıl atıyordun ki sen bizi? E niye atmıyor bu? Hmm. Oo, güzel. Çok şükür ya Rabbi. Oyunu kaydetmeye burada şey var mı acaba? Yani varsa kaydedelim. O adam var ya bir tane. Var mı acaba öyle oyunu kaydetmeye bir şey? Yok. Buraya gelmişken bir daha düşmeyelim. Şuraya da şöyle bir zıplayalım. Şöyle de bir şuraya gidelim. Ama burada çok dikkatli olmalıyız. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Buradan böyle yukarı doğru çıkacağız sanırım da. Oyunu kaydetmeye bir şey, e, yerimiz olmuş olsaydı çok mükemmel olacaktı. Hmm, yavaş. Oo!
Ay. Ha, orada da bak şimdi bir tane yatak var. Şimdi o yatak bizi nereye? Aha, tut tut tut. Neyse, Allah'tan gene buraya atladık. En aşağıya gitmiş olsaydık o az önce kırk kere uğraştığımız yere çıldırırdım. Bak gerçekten çıldırırdım. Oo, bir taneyi atladık. Düşüyorduk ama <laughs> az kalsın. Şimdi şu bizi zıplattığında biz nereye atlayacağız? Ona bir o karar verelim. O bizi atacak. Biz o bizi atınca bir de aşağıya da düşme ihtimalimiz var. Şimdi o bize atacak böyle. Şu taşlara mı gideceğiz yoksa şuraya mı gideceğiz? Şu beyaz taşa mı? Şuraya mı? Dur bakalım. Gidelim. Ha, buraya gidecekmişiz. Hiç düşündüğüm yerle alakalı bir yer değilmiş. Şuradan. Hadi çık. <clears throat> O kadar uğraştık mı uğraştık ama bak çıktık yani. Bizi bayağı uğraştırdı o alt kısım. Ama olsun, sonuçta çıktık. Ay yavaş. Tamam. Şimdi şu... Aa bak şurada kaydetme yeri var. Evet, süper. Gerçekten süper. Süper. Bye bye sana. <laughs> Bir daha buradan başlayacağız. Aşağıya inmeyeceğiz. Mükemmel. O kanser yere bir daha gitmek istemiyorum. Evet. Ay.
Aa, bak daha kaydetmesek nereye düşecektik? <gasps> Aa, çıldırmalık değil mi tam? Tam çıldırmalık. Ama şimdi ne yapıyoruz? Hop, buradayız. Süper. Gerçekten süper. İyi ki o kaydetme yeri vardı orada. Yoksa gerçekten kriz geçir, geçirmiyor. Geçiriyordum şu an. Şu an kriz geçiriyordum. Tut hadi. Tut ama. Buradan düştü mü yani direkt aşağıya. Evet. Süper. Tut tut tut. Bak ta nereye düşeceğiz? Düşünsene şu an en aşağıdayız. Düşünsene şu an böyle olduğunu. Yani ama buradan da düşüp düşüp duruyoruz. Burada biraz bir can sıkıyor gibi yani. Dur, sakiniz. Ama artık yapmamız lazım. Tamam, yeter. Tut. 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 Aa! <laughs> Gidiyorduk tam. Tutamadım. Tutamadım. Tutunacak dalım kalmadı. Kader utansın. Yani abartma, oradan da ta öyle zıplıyorsun. Abartma. Baştan bakınca böyle bir kolay gibi gözüktü gözüme. Dedim ki burayı dedim hemen şak diye geçeriz dedim ama asla öyle değil. Hemen geçeriz dedim ama
Merhaba Hülle.
Geçilebilecek gibi değil. Şimdi buradan evet atlayamadığımız için şuraya çıkacağım.
Annem.
Buradan atlayabilir miyim ki?
Yok.
<laughs> Tut tut tut.
Tuttuk.
Tutsa.
Ne oldu? Ne oldu sana? Anne? Ne oldu? Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Checkpoint'imiz gitti.
Pizza.
Restart dedim.
Gitti mi?
Ee, oyunu iki yerde kaydetmiştik ya. Oralar silindi. Çünkü restart dedim. Yanlışlıkla. Bu bizim birinci bölümümüz olsun. İkinci bölümde sesim böyle içime kaçtı. <laughs> Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Restart dediğim için o kadar üzüldüm ki. Ne güzel iki yerde kaydetmiştik. Oradan başlayacaktık. İkinci bölüm oradan başlayacaktık ama restart dedim. Yanlışlıkla restart dedim. Ee, <laughs> ikinci bölümde de tekrardan baştan hiç oynamamış gibi başlayacağız mecburen. Ee, bu bizim birinci bölümümüz olsun. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.